Bir süredir İbelin'le aramızdaki iletişim kopmuş durumda. Bir an önce İbelin'e gidip neler olup bittiğini öğrenmeni istiyorum.
Siz nasıl uygun bulursanız majesteleri.
Efendim? Kont Chatillon huzura çıkmak istiyor.
Gelsin. Tam zamanında. İbelin'de neler olup bittiğini öğreneceğimiz adam o.
Majesteleri, Lord Guy, sizi burada ve sağlıklı görmek beni sevindirdi.
İbelin'de neler oluyor Kont Chatillon? Bir süredir sizden haber alamıyoruz.
Maalesef size kötü haberlerle geldim Yüce Kralım. Kont Balian'ın hatalı kararları Lord Judas'ın Selahaddin tarafından öldürülmesine neden oldu.
Lord Judas öldü mü?
Evet. Ancak dahası da var efendim. Kont Balian Börü'ye güvenerek onunla beraber iş tutma peşinde. Fakat bu durum...
Börü mü?
Onun İbelin'de ne işi var? Balian onu esir mi aldı?
Hayır, hayır, esir olarak değil. Börü, Kont Balian'ın müttefiki olarak İbelin'de bulunuyor.
Buradaki vaktimiz daraldı Sayra. Biz içeriden, ağabeyim dışarıdan elimizi çabuk tutup bu kaleyi çökertmeliyiz.
Nereden başlıyoruz?
Evvela ordugahla haberleşme işini çözmeliyiz.
Güvercin Kulesi'ne bizden birini yerleştirmemiz gerek.
Ben kuledeki adamdan kurtulacağım. Sen güvenilir birini bulabilir misin?
Aklıma biri geliyor. Kendi yetiştirdiği güvercinleri de var.
Güzel, sen dışarı çıkıp hazırlığını yap. Ben adamdan kurtulunca Balian kaleye mutlaka yeni bir güvercin üstadı çağıracaktır.
Ben adamı yolda derdest edeceğim. Yerine adamımız geçecek.
Tedbiri elden bırakma. Ben güzergahı öğrendiğimde sana bedevilerden biriyle ileteceğim.
Ya Balian şüphe ederse?
O şimdi Yudas'ın acısıyla sarsıldı. Kendini toparlayana kadar vaktimiz var. Haydi.
Majesteleri lütfen beni affedin. Lütfen. Börü konusunda sizin bilgilendirildiğinizi söylemişlerdi bana.
Tüm bunlar ne demek oluyor? Balian göz göre göre böyle bir hata yapamaz.
Bu hata değil. Buna ihanet demek daha doğru olur.
Hata ya da ihanet. Derhal Kont Chatillon'la birlikte İbelin'e gideceksiniz.
Emredersiniz majesteleri.
Börü buraya, huzuruma gelecek.
Emredersiniz majesteleri.
Ayrıca Kont Balian'dan tüm olan bitenler hakkında detaylı bir savunma bekliyorum.
Majesteleri.